Onu bundan sonraki ayetinde Rabbimiz şöylece ortaya koyuyor. Huvellezî enzele aleykel kitabe minhu âyâtun muhkemat hunne ummul kitabi ve uharu muteşâbihat. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللّٰهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ رَبِّنَا وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ. Sana kitabı indiren O'dur. Onda kitabın temeli olan, kitabın anası olan muhkem, kesin anlamlı ayetler vardır. Diğerleri de müteşabihattır. Yani çeşitli anlamlıdırlar. Kalplerinde eğrilik olan kimseler fitne çıkarmak, kendilerine göre yorumlamak için onların müteşabih olanlarına, yani birden çok anlamlı olanlarına uyarlar, tabi olurlar. Oysa onların yorumunu ancak Allah bilir. İlimde derinleşmiş olanlar, ona inandık, hepsi Rabbimizin katındandır derler. Ve bunu ancak akıl sahipleri düşünebilirler. Evet, o Allah ki sana bir kitap indirdi ki, muhkem ayetlerdir o kitap. Onda kitabın temeli olan muhkem ayetler vardır. Onlar kitabın anasıdır. Bir de müteşabihler vardır. Arkadaşlar, muhkemleriyle, müteşabihleriyle elimizdeki şu kitabın tüm ayetleri Allah'tandır. Kur'an bütünüyle muhkemdir, bütünüyle müteşabihtir. Hepsinin hak ve doğru olduğuna iman ediyoruz. Bir bütün olarak kitabımızın tüm ayetleri şu anda bize hitap ediyor. Şu anda kitabımızın muhkem ve müteşabih tüm ayetleriyle karşı karşıyayız. Muhkemdi, müteşabihti diye herhangi bir ayrım yapmadan kitabın ayetleri ve onun pratiği olan Resul-i Ekrem Efendimizin sünnetiyle karşı karşıyayız. Ve din olarak işte bunlarla sorumluyuz. Kitabı ve onun yorumu, onun tebyini olan sünneti anlamak ve hayatımızı bu iki temel kaynakla düzenlemekle mükellefiz.
Bunu böylece ortaya koyduktan sonra bu ayet gereği Kur'an'daki muhkem ve müteşabih ayetler konusunda epey bir şeyler söylenmiş. Ama ben sadece şunu söylemek istiyorum. Muhkem ayetler Kur'an'da inanılıp amele dönüştürülmeleri istenen ayetlerdir. Yani iman edilip amel haline getirilmesi istenen ayetler. Müteşabihler de inanılan ama o konuda amel istenmeyen ayetlerdir. İmanla ilgili ama amelle ilgili olmayan, imanın konusu ama amelin konusu olmayan ayetler. Mesela namazı anlatan ayet bizden iki şey ister. İman ve amel. Yani namaza iman edeceğiz ve namazı da ikame edeceğiz. İşte bu muhkem bir ayettir. Bizden hem iman hem de amel isteyen bir ayettir. Ama cennet, cehennem, melek, cin, ruh, ahiret, sırat, arş, kürsi, yedullah, istiva, Allah'ın sıfatları gibi sınırlarını çizme imkanımız olmayan, havsalamızın almayacağı konuları anlatan ayetler bizden sadece iman isterler, amel istemezler. Yani bizden sadece iman etmemiz istenen kitabımızın bu müteşabihlerini muhkemlere havale ederek anlamak durumundayız. Yani muhkemler müteşabihlerin müfessiridirler. Muhkemler müteşabihler için bize bir çerçeve çizerler. Biz onları bu çerçeve içinde anlamaya çalışırız ve de anlayabildiğimiz kadarıyla iman ederiz. Veya bir başka manayla muhkem bir kitabın ayetleridir bu ayetler. Semavat gibi, yıldızlar gibi tahkim edilmiş, Allah tarafından sağlamlaştırılmış, asla birileri tarafından yıkılamayacak muhkem varlıklar gibi bu kitabın ayetleri de tahkim edilmiş, sağlamlaştırılmıştır. Hiç kimse ona müdahale edemez. Hiç kimse onu iptal edemez. Hiç kimse onun ayetlerini kaldıramaz. Hiç kimse onun yasalarını iptal edecek, ondan daha muhkem, ondan daha güzel bir yasa koyamaz. Böyle Allah tarafından tahkim edilmiş, sağlamlaştırılmış, kalpte olan, kabulde olan, levh-u mahfuzdan dünyaya yansıyan bir kitabın ayetleridir bunlar.
Bu ayeti işte bir de böyle anlayacağız. Veya bir başka manasıyla hayata hakim olan, hayata hükmeden, hayatın tümünde söz sahibi olan bir kitabın ayetleridir bunlar. Zira Kur'an hangi konuda ne diyorsa bu değişmeyen bir yasadır. İyi kötü konusunda, hayır şer konusunda, hak batıl konusunda, adalet zulüm konusunda, iman küfür konusunda, cennet cehennem konusunda, hayat ölüm konusunda tek hakim, tek kıstas işte bu kitaptır. Kainatta neler olacağı, insanların başlarına nelerin geleceği konularında bu kitap ne demişse, nelerden haber vermişse onlar mutlaka gerçekleşecektir. Çünkü bu kitap hayatın sahibi ve hayatı programlayan bir makamdan gelmektedir. Bilgi kendisinden olan, bilginin kaynağı olan bir Allah'tan gelme bir kitaptır bu kitap. İşte böyle sözü söz olan, dediği dedik olan ve hayata hakim olan bir kitaptır bu kitap. Bu ifadeyi, bu ayeti bir de böyle anlayacağız. Aynı zamanda zaman içinde değeri, hükümleri, yasaları pörsüyüp, eskiyip, aşınıp değerini kaybetmeyecek bir kitaptır bu kitap. Çünkü bu kitabın yasaları zaman ve mekanla sınırlı değildir. Zamanın kendisini eskitemeyeceği, üzerinden yağmurlar, karlar, boralar geçse de tek yasasına, tek harfine bile halel getiremeyeceği, asla hiçbir gücün ezip bozamayacağı, kalpte olan, kabulde olan, levh-u mahfuzdan dünya alemine yansıyan bir yazgının ayetleridir bunlar. Yani kıyamete kadar eskimeden tüm insanlığın problemlerini çözebilecek bir kitabın muhkem ve müteşabih ayetleridir bunlar. Ama فَأَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ. Kalplerinde eğrilik bulunanlar, kalpleri yamuk olanlar aslında kul olarak Allah'ın kitabının muhkemlerine de müteşabihlerine de, inanın dediklerine de, amel edin dediklerine de, iman edin denilene de, amele dönüştürün denilene de, kabul edin denilene de, uygulayın denilene de, tümüyle kitabın ayetlerine, Allah'ın buyruklarına hemen boyun büküp teslim olmaları gerekirken, Tamam ya Rabbi, anladım ya Rabbi, inandım ya Rabbi, teslim oldum ya Rabbi, uygulamaya başlıyorum ya Rabbi diyecek yerde alçaklar fitne çıkarmak, Allah'ın ayetlerini kendilerine göre yorumlamak, dini kendi heva ve heveslerine uydurmak, yani Allah'ın dinini din olmaktan çıkarmak için onların çeşitli anlamlı olanlarına, müteşabih olanlarına, yani birden çok yorumlanma imkanı olanlarına uyarlar, müteşabih ayetlerin peşine düşerler. Halbuki Allah'ın ayetleri çok açıktır. Böyle yamukluğa yönelmeden, samimiyetle, kulluk ve teslimiyet mantığı içinde ona başvuran herkese Allah'ın kitabı hüdendir. Allah'ın kitabı mübindir. Allah'ın kitabı çok açıktır. Ama Kur'an'ın başka yerlerinde görüyoruz ki Rabbimizin bir hikmeti ve biz kulların da imtihanı sebebiyle Rabbimiz kitabında öyle ayetler indirmiştir ki o ayetleri bizim havsalamızın alması, duyularımızla algılamamız asla mümkün değildir. Tabi ilmi tam olan, ilmi eksiksiz olan ve ilmiyle her şeyi kuşatmış olan Allah'tan gelme bir kitabın ayetlerinin tamamının künhüne vakıf olmamız mümkün olmayacaktır. Onun içindir ki bizi bizden daha iyi bilen Rabbimiz zaten bu ayetlerin künhüne ulaşmamızı da istemiyor bizden. Sadece böylece iman edin diyor. İşte cennet, işte cehennem, işte Zülkarneyn aleyhisselam, işte Nuh aleyhisselam, işte Yecüc ve Mecüc. Bunları bilmeniz mümkün değildir. Bildiniz mi zaten imtihanın manası kalmaz. Ama işte size bir namaz, işte bir abdest, işte bir oruç, işte bir zina yasağı, işte bir faiz yasağı. Bunları bilin, bunları anlayın, iman edin ve amele dönüştürün diyor. İşte Rabbimiz böylece ayetlerinin kimilerini sadece imanın konusu olarak, kimilerini amelin konusu olarak, kimilerini kabulün konusu olarak, kimilerini uygulamanın, pratiğin konusu olarak kabul edin diyor. Bizler kul olarak, bilgisi sınırlı varlıklar olarak hiçbir fitne yoluna yönelmeyerek, hiçbir eğriliğe ve yamukluğa, sapıklığa meyletmeyerek Rabbimizin kitabındaki bu ayetlerinin tamamını kabullenmek, tamamına inanıp teslim olmak zorundayız.
Halbuki hal böyleyken kimileri Allah'ın dinini bozmak için, Allah'ın ayetlerini tahrif etmek için, kitabın ayetlerini kendi heva ve heveslerine göre yorumlayarak kendisini, kendi anlayışlarını, kendi hayatlarını din haline getirmek istiyorlar. Farklı anlamlara gelebilecek, yani şu anda somut olarak insanların gözleri önüne konulabilmeleri mümkün olmayan, gayba ait olan, bilinmesi mümkün olmayan, sadece imanın konusu olan ayetleri, o ayetlere bir çerçeve çizen, o ayetlerin anlaşılmasında temel kriter olan öteki muhkemleri aşarak, Allah'ın muradını taşarak, Allah'ın istemediği bir hayata ruhsat çıkarmak için farklı yorumlama kavgası veriyorlar. Bunların bu tür ayetleri tefsirde söz sahibi olan muhkemlerden nasipleri yoktur. Ya da kimileri bile bile yapıyorlar bu işi, Allah korusun. Arkadaşlar, Kur'an'ın amele yönelik ayetlerini, muhkemlerini insanlar düz anlamak zorundadırlar. Başkası olmaz. Çünkü abdest abdesttir, namaz namazdır zaten. Ama bunun dışındaki konuları öyle karıştırıyorlar ki hep fitne arıyorlar. Veya başka durumlar bulmaya çalışıyorlar. Mesela kimileri önce kendilerini Allah bana önce şunu şunu anlatmalıdır diye şartlandırırlar ve onun cevabını aramak üzere Kur'an'a başvururlar. Yani şartlı, sınırlı, tahditli, özel bir yaklaşım modelidir bu. Peki niye yaparlar insanlar bunu? Yani neyi hedeflerler bununla? Ya kendi anlayışlarını, kendi dünya görüşlerini desteklemek için yaparlar bunu veya aradıkları sorunun cevabını o tahditte bulmaya çalıştıkları için böyle yaparlar. Mesela adam demokratiktir, adam laiktir ama Müslümanlığı da elden bırakmamak çabasındadır. Veya feministtir, ırkçıdır, pragmatisttir, faydacıdır veya hümanisttir, insancıdır, insan hakları, insan sevgisi diyordur. Bunu temel kabul etmiştir ama bunu Kur'an'ın da desteklemesi gerekmektedir. Öyle ya, Tanrı bundan başkasını emredecek değildir elbette diyordur. Dolayısıyla Kur'an'a işte bu duyguyla müracaat etmektedir ve Allah'ın ayetlerine kendi fikrini söyletmektedir. Yani ayetleri kendi heva ve heveslerine göre yorumlamaktadır.
Halbuki bakın Allah diyor ki وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ اِلَّا اللّٰهِ. Oysa onların yorumunu ancak Allah bilir. Bu kitabın haber verdiği geçmişle ilgili, gelecekle ilgili, yarınlarla ilgili, gayıpla ilgili her şeyi bilen Allah'tır. Her şeyin arka planını, her şeyin perde arkasını bilen sadece Allah'tır. Her şeyin künhünü bilen sadece Allah'tır. Evveli, evvelin evvelini, ezeli, ezelin ezelini, cenneti, cennet hayatını, cennetteki hurileri, gılmanları, ırmakları, köşkleri, cehennemi, cehennemdeki azabı, cehennemin zebanilerini, cehennemin gassakını, cehennemin hamimini, arşı, arşı taşıyan, arşı yüklenen melekleri, kürsüyü, yedi kat semayı biz nereden bilebileceğiz de? Bunları bilen sadece Allah'tır. Bütün bu konularda Allah bilgisine sahip olmadan kim ne söz edebilecek de? Bütün bunları bilen sadece Allah'tır. وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ رَبِّنَا وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ. İlimde derinleşmiş olanlar, Allah bilgisine, vahiy bilgisine, kitap ve sünnet bilgisine sahip olanlar, Allah'ın kendilerine açtığı vahiy bilgisini kullukta kullananlar, Allah bilgisiyle kulluk bilincine erenler, kitap bilgisiyle Rablerini tanıyanlar, Rableri karşısında acziyetlerinin şuuruna erenler de derler ki, biz ona inandık. Amenna bihi, biz ona inandık. Biz Allah'a ve ondan gelen kulluk programımız olan şu kitaba iman ettik. Bu kitabın, bu ayetlerin hepsi Rabbimizin katındandır. Bu kitabın muhkem müteşabih tüm ayetlerini olduğu gibi Rabbimiz katından geldiğini kabul ettik. Kabul ettik ve ona sahiplendik. Bu kitap bizim kitabımız dedik. Bağrımıza, başımıza bastık ve gücümüz nispetinde onu okumaya, anlamaya, anlatmaya ve uygulamaya çalışıyoruz.
Rabbimizin bu kitap içinde inanın dediklerine iman ediyor, anlayın dediklerini anlamaya çalışıyor, uygulayın dediklerini uygulamaya gayret ediyor, kaçının dediklerinden kaçınıyor, haramlarını haram, helallerini helal biliyor ama bunları sadece söz planında bırakmayarak helallerini yapmak ve haramlarından da kaçınmak üzere biz bu kitaba iman ediyoruz derler. وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ. Bunu da ancak akıl sahipleri düşünebilirler. Ve işte arkadaşlar, müminlerin özellikleri de bunlardır. Böyle bir özelliğe de ancak akıl sahipleri ulaşabilir. Bakın Rabbimizin rasihun diye tarif buyurduğu, Allah bilgisine sahip olan, Allah'la yol bulan, Allah bilgisiyle hidayete ulaşan bu akıllılar Rablerine şöyle dua edip yalvarırlarmış.